Arkadaşlar herkese merhaba. 5. altcoin analiz videoma herkes hoş geldi. Öncelikle bugün birazcık Bitcoin'den bahsedeceğim. Çok hafif 30 saniyenizi alacağım bilgilendirmek amaçlı. Ondan sonra yeni videomuza geçiyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Dün Telegram grubumuzda size söylediğim gibi dün tam benim söylediğim yerden aldıysanız şu anda hani Bitcoin oradan sonra hiç düşmedi arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, %8, %9 pardon %9'luk bir yükseliş yakaladı. Yani ve bunun yanında da diğer altcoin'ler gerçekten çok muazzam, muntazam bir yükselişe ayak bastı diyebilirim. Umarım siz de yakalamışsınızdır bu yükselişi. Dediğim zaman almışsınızdır. Çünkü 2-2 oldu. 2'dir dibi vuruyoruz arkadaşlar. Umarım herkes mutlu mesut para kazanıyordur bugün. Geçelim şimdi sırada sizin coinlerinize. Öncelikle Bitcoin yine her zaman gibi 58.000 direncine takıldı arkadaşlar. Bu kısmı geçemiyoruz. Yani bu kısmı geçsek inanır mısınız? Hani şurada nasıl düştüysek burada da öyle kalkacak yukarıya ama hani geçemiyoruz arkadaşlar. Burada <laughs> ufak bir sıkıntı oluyor. Umarız yine tekrar şuraya düşüp hani 56.000'in altına düşmeden 56.000 üstünden hani şuradan tekrar bir tobu formasyonuna bakın şu şekilde göstereceğim. Yani buradan tekrar şöyle bir tobu formasyonu yapıp hani o kadar da düşmesin dur. Heh. O kadar düşmesin, bizi üzmesin. Yapıp umarız bir şekilde artık gücünü toplayıp yukarı atar diye düşünüyorum. Gelelim sizin coinlerinize arkadaşlar. TLM, Alper'in TLM'siyle başlayalım. Bugün hızlı hızlı yapalım videomuzu, 15 dakikadan daha kısa sürede yapalım. Şimdi Alper, buna böyle bir logaritmik baktık. Logaritmik baktığımda Alper, bunun şu kırmızı kutu içerisine aldığım bölgesi önemli bir direnç noktası haline gelmiş bu coin'de. Farkındaysan da burada böyle kocaman bir çanak oluşumumuz mevcut. Bu çanağın üstünü kırmış kendisi. Ama Bitcoin'in düşüşünden sonra maalesef toparlayamamış ve şu an o çanağın direncinde çanak hani bana destek mi olsun direnç mi olsun karar veremiyor, anladın mı? Ama eğer ki bu çanağın üstünde kalmayı başarabilirse bunun hani büyük hedefi, büyük hedef sana koyacak olursam zaten hani buralar falan yaklaşık olarak 1.12 falan. Yani bir üst kanal direnci zaten şu kırmızı nokta 0.95, onu da geçer zaten büyük ihtimalle. Hani oraya bir kere dokunmuş, ona direnç bile diyemezsin. Hani 1.11 1.12 büyük yani hedefi bunun. Ama kısa da yakında baktığımda ben bunu Alper şöyle göstereceğim. Bunun böyle bir düşen kanalı var. Bu düşen kanal içerisinde bir yukarı bir aşağı bir yukarı bir aşağı diyerek düşüyor farkındaysan. Yani eğer bu sefer kanalı kırarsa, yani bu düşen kanalı kırarsa, şuraya da şöyle bir destek oluşturalım. 3 deyimle aynı. Yani eğer bu düşen kanalı kırarsa bu böyle bir boğa bayrağına benziyor. Sapı kadar yukarıya gitme potansiyeli mevcut. Bu da zaten bunun hedefinde aşağı yukarı 1.35'lere falan götürüyor. Yani çok uzamış, çok germiş kendini sürekli paralel kanal. Bayağı aşağı inmiş paralel kanalda.
Yani düşüncem burayı kırdıktan sonra çok güzel yerlere gelebileceği. Özellikle zaten şu gösterdiğim kırmızı direnç ona çok büyük bir direnç oluyor. Bir türlü üstüne atamıyor. Üstünde bir iki gün günlük kapatma beklenebilir aslında. Bakalım günlükte. Yani farkındaysan bir gün üstüne günlük kapatmış, sonra çat çat diye aşağı koymuş. İnşallah üstüne günlük kapatma yapar. Yapamazsa olabilecek ikinci senaryoyu söyleyeceğim sana. Yani şurada şöyle bir çanak yapısı var. Hani buradan hani ne kadar hani kanalın kırılmasını beklersin. Kanal kırıldıktan sonra zaten hop böyle bir çanağı oluşturur. Yani zaten bu coin sanırım yeni bir coin, 13 Nisan'da çıkmış. Böyle bir çanak kulp yapar şu üst taraftan. Şöyle buradan da kahvesini yudumlarsın diye düşünüyorum. Ama hani bütün olasılıkları söyledim. Dediğim gibi şu kanal kırılmadan ben olsam girmezdim. Ama yakın vade trade yapacaksam da işte kanalın desteğini de alırdım, direncini de satardım. Desteğini de alırdım, direncini de satardım. Bu şekilde de yapabilirsin. Geçelim sıradaki coin'imize. XVG. Evet, kim sormuş? Demir abi. Demir abi, XVG'de şöyle bir şey var. Günlüğü alayım öncelikle. XVG'de büyükte abi bir çanak oluşumu sanki söz konusu değil mi? Farkında mısın? Bir çanağı tamamlamaya doğru gidiyor yani. Şuradan da alsam, buradan da alsan ki ben buradan alayım. Yani en tepeden olsun. Şöyle bir çanağı oluşturmaya gidiyor sanki değil mi? Hani farkındaysan. Böyle bir hani yükselişine geçmiş zaten. Alt tabanını oluşturmuş, yükselişine geçmiş. Şimdi bakalım hani bu yükseliş neye göre olur, neye göre olmaz. Abi burada bir kanalı var, tamam mı? Bu kanal her zaman alıp tutup hani alıp da tutabilirsin ya da hani burada trade de yapabilirsin. Nasıl yaparsın? Az önce söylediğim gibi kanalın destek bölgelerinde buralarda, dur fırçamızı değiştirelim. Kanalın destek bölgesinde buralarda alım yaparsın. Direnç bölgesinde buralarda hani satım yaparsın. Hani anlatabiliyor muyum? Bu şekilde trade yapa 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 yapa, şunun tam ne olduğunu bilmiyorum. Burada bir şey olmuş herhalde ama burada trade yapa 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 bu kanal içerisinde paranı yükseltebilirsin. Hani açıkçası ben öyle görüyorum. Yükselen kanal zaten. Hani destekten aldıktan sonra sürekli yükselecektir. Hani o konuda sıkıntı olmasın. Sonra en tepeye çanak tamamlamaya gittiğinde de artık çanağın üstüne kırarsa da hani büyükteki hedefi çok hani içi kadar olacağı için hani şöyle şu kadar şuradan almamışız. Bunun içi kadar olacağı için tepeye koyarsın. Küçük gözüktüğüne bakma zaten, yani neredeyse iki katı 0.25'ten 0.54'e falan gelir. Bu şekilde bu da bu yükselen kanalı takip et.
Elf. Elf'e de bakalım senin hemen son kez. Şimdi Elf'te ne varmış? Hemen bir bakayım. Elf'te de bir çanak yapısı var farkındaysan. Bu çanak yapısını yukarıya doğru kırmış, sonra tekrar aşağı atmış kendisini. Bu kırmızı çizginin üzerinde kalabildiği sürece bu çanak hala çanak olarak sayılır ama kalamıyor gibi görüyorum, bilmiyorum buralarda. Bunda da bir yükselen kanal var. Bu kanal içerisinde tabii ki de trade yapabilirsin. Bak kaç kere değmiş değmiş, çat bir kere vurmuş. Sonra hop ortasından bir daha, ortasından bir daha, şimdi desteğine gelmiş. Mesela burada alsaymışsın belki buralarda satarmıştın. Şimdi tekrar gelirse desteğini buradan alınabilir ama bu kanalın altına kırarsa almam yani. Kulbuna falan gider. O da nereye kadar gider belli olmaz. Yunus BTT'yi bir önceki videomuzda incelemiştik. Yani BTT hakkında bir görüşüm yok. Temelinde bilmiyorum açıkçası. BTT'yi bir önceki videomuzda incelemiştik. Ona bakarsan sevinirim. Hatta bakalım en son ne demiştim? Ne yaptık? En son ne demiştim? Bitcoin paritesinde demiştim. Burayı kırarsa dedim. Hani hafif bir yükseliş bekleyebilirim dedim. Hani şuralara doğru. Ama hani BTT zaten çok yükseldiği için bunu yapar mı emin değilim. Bitcoin paritesinde bakıyorum burada ben bu BTT'ye. Yani yaparsa güzel olur. Yani stop'un yakın olur zaten kırdığı yer. Stop'u olur ama ben sanmıyorum BTT'nin böyle bir yükseliş daha yapabileceğini yani. Bilmiyorum. Buraya hacim de girmiş biraz ama bakalım USDT grafiğine. USDT grafiği çok uzun zamandır böyle yatayda. Yani BTC grafiğinde daha iyi, yani daha belli her şey. Dediğim gibi hani geçen videomuzda dediğimle aynı şeyleri söyleyeceğim zaten. Reef ve Bell hemen hızlıca, bugün birazcık yavaş kaldık herhalde yemekten dolayı. Reef'te şöyle bir şey söz konusu. Reef'te şu mavi çizgi, bakın arkadaşlar şu çizdiğim mavi çizgi var ya, orayı geçemiyor bu coin. Yani bu coin oraya geçtikten sonra bakın üzerinde duramıyor, ikili tepe yapıp düşüyor. Hop üzerine atıyor, çat düşüyor. Üzerine atıyor, çat düşüyor. Eğer üzerine atarsa çok güzel yükselişler beklenir. Bakın yani açık ve net söylüyorum. Onun dışında şu yukarıdaki sarı çizgide üçgeni oluyor, yani düşeni oluyor. Zaten birbirlerine çok yakın. Bunu kırarsa muhtemelen bunu da kırar. Aşağı, yani çok güzel acayip yükselişler görebiliriz. Bu uzun zamandır yatayda giden bir coin. Ama yöneticilerini falan sevmiyorum ben. Bunun zamanında olayları olmuştu. Şuradaki düşüşte vardı benim elimde. Hoşuma gitmiyor yani. Ama hani olur da kırarsa güzel bir yükseliş, 0.08'lere doğru güzel bir yükseliş görebiliriz. Onun da böyle bir yükselen kanalı vardı. Ben çizmiştim. Logaritmik mi çizmiştik bunu? Dur bakalım. He. Dün bu çizdiğim yükselen kanalın altına kırmış dünkü düşüşte. Sonra hemen toparlamış, yukarıya doğru gidiyor. Bakalım, umarım dediğiniz olur. Umarım, o kadar çok soruyorsunuz. Ben de yok açıkçası. Umarız yükselir. Yani bunu şuradan baktığım takdirde şöyle bir Sanki bir omuz baş. Şöyle de şuna da sağ omuz desek küçük oluyor ama sağ omuz ya da işte burada bir fincan kulp, şöyle şurası fincanı desen. Şurası da ufak bir kulbu olursa çok güzel formasyonları var. Yok değil. Ama dediğim gibi şu mavi çizgiyi kırarsa daha belli, daha kesin, daha net alımlar yapılabilir diyorum ve geçiyorum Bele. Şimdi belde durumlar birazcık karışık. Kim sormuştu? MD. MD bu arada dostum Telegram kanalımızda sadece isim kullanıyoruz. İsmini değiştirsen sevinirim. Onu da uyaralım biraz videodan sonra seni. Bel kısmında şimdi her şey iyi, güzel, hoş ama bu çanağı tamamlamış. Üstüne bir de kulp yapmış. Hatta şurada bir omuz baş omuz yapmış. Üstüne atmış, duramamış, inmiş. Atmış, duramamış, inmiş. Şimdi burada sıkıntılar var. Yani ben burada şunu gördüm. Bu omuz baş omuza çok benziyor. Yani eğer bu şu çizdiğim sarı çizginin altına kırarsa ışıkları söndür bu coin'de açıkçası. Onu söyleyeyim. Çünkü bu omuz baş omuz hani kırdığı takdirde başın içi kadar yani gitse buraları görür yani. Buraları görmez. Logaritmikte bakıyormuşuz. Pardon, ben de diyorum ne oluyor ya. Bunu logaritmikte çizdiğim için birazcık olaylar farklı ama yine hani şuradan çizip göstereceğim sana. Yo, yine 0.37'lere falan gider yani bu coin. Çünkü şurası bayağı büyük. Dediğim bu yani başın içi kadar gider. Ben tekniğini söylüyorum. Yani 4 dolarlardan buraya kadar düşer mi? Onu da bilmiyorum ama çok büyük bir hani obo yani. Görüyorsun çat çat çat. Umarım düşmez. Umarım buradan kırar kendisini yukarıya doğru. Hani kendisine yeni formasyonlar çizer ama şu sarı çizgi benim için çok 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 önemli söyleyeyim. Yani büyükte çünkü fincan kulp yapmış, üstten atamamış. Bilmiyorum, biraz sıkıntılı duruyor benim gözümde. UTK. Şimdi UTK bu coin'in çok bir şey yok. Formasyon olarak öncelikle biraz inceledim söyleyeyim. Hani haberi falan var herhalde. Şuradaki hacim artışına bakar mısın? Çünkü buradaki çanağın içi kadar hesapladım gitmiş. Şuradaki boğa bayrağıymış. Mesela bak şunu göstereyim sana. Bu bir boğa bayrağı. Hani boğa bayrağı kırıldığı kadar boğa bayrağının içi kadar gider. Baktım boğa bayrağının içi kadar cidden gitmiş. Hani hedefine ulaşmış, yaklaşık 1.07'ymiş. Ondan sonra geri çekilme yaşamış. Buradan sonra artık kendisine yeni formasyonlar çizecektir. İlk destek bölgesi de 0.74-43 bölgesi. Buradan alır mıyım? Tabii ki de almam. Zaten formasyonu tamamlamış. Yeni formasyonu çizene kadar beklemek istemem açıkçası. XRP bakalım hemen.
Şimdi abi XRP'de ben size yakın temas her şeyi göstereyim. XRP'de olaylar biraz güzel, yani yalan olmasın. XRP için öncelikle şu 0.5 bölgesi, benim çizdiğim şu kırmızı nokta, biraz daha yakınlaştırırsam. Bu nokta önemli bir dirençti. Buranın üstüne attıktan sonra kendisi bu iki range aralığında biraz takıldı. Ve üstteki yeşil çizdiğim kırmızı kutu direncinin de üstüne atmayı başarabildi. Bu da önemli bir dirençti kendisi için. Tam bir noktası açıkçası. Hani buranın da üstüne attığı için artık kendisini yaklaşık olarak 2 dolarların beklediğini düşünüyorum ben. Hani yalan olmasın. Çünkü zaten burada da şöyle gördüğünüz gibi şunu bir boğa bayrağının ucu, bunu da bir boğa bayrağı, boğa flaması gibi görürseniz koy bunu buraya 2.60'ları falan hedef gösteriyor yani, öyle söyleyeyim. Önündeki direnç 2 dolar ama yani kar alacaklar 2 dolarda karını alabilir. Devam etmek isteyenler de 2.60'a kadar devam edebilir. Güzel duruyor. Dent. Şimdi abi Dent'te o kadar durumlar hoş değil. Çünkü Dent'te bir Fibonacci çizdim. Dent 0.5'i geçememiş farkındaysan. Şöyle göstereyim bak şu çizgi. Yani 0.011 noktası. Dent orayı yükselişte geçememiş. Bak farkındaysan bir geçmiş 618 vurmuş kafasına. Bir geçmiş tak bir daha vurmuş. 5.05 sürekli kafasına vuruyor bunun. Ve bir düşen kanala girmiş artık. Yani ağzına vurmuşlar. Öncesinde de bir düşen kanalı vardı. Orayı kırmış, yükselmiş. Yine yeni bir yükselen kanal. Hani artık burayı da kırarsa hani yine 618 ve 0.5 noktaları önünde bir direnç olacaktır. Ama bu kanalı kırmadan ben almam açıkçası. Hani şu an senin elinde de varsa maliyetini düşürmek için destekten alıp dirençte satıp, destekten alıp dirençte satıp bu şekilde maliyetini düşürerek zararını kapatıp coin'den çıkabilirsin. Bu böyle aşağı doğru gitmeye devam ederse. BZRX hemen bakalım. Bu arada videomuzda 13 dakika olmuş. Anlatımlarım biraz hızlandı herhalde son zamanlarda ya, alıştık. Şimdi BZRX'e log baktım ben. <clears throat> Biraz uzun vade baktığım için. Bunun böyle bir üçgeni var. Üçgen de değil hatta, yani böyle aşağıdan gelen bir düşeni vardı. O beyazı üstüne kırmış falan filan. O çok öncelerin olayı zaten. Şu an çizmedim. Burada bir omuz baş omuz çizmiştik biz BZRX'i, hatırlıyorsunuz. Bir önceki videomuzda da sorulmuştu arkadaşlar bu. Bu omuz baş omuz meselesi. Bu omuz baş omuzun hedefine gitmiş. Bu arada ben bunların hiçbirini ellemedim. Hedefini tak diye burası koymuştum. Gitmiş. Bir önceki videomuzda incelemiştik açık BZRX'i. Tutan varsa burayı kırdıktan sonra omuz baş omuzda mesela ters omuz baş omuz olsun, sağ hani düz olsun, hiç fark etmez. Teknik şunu söyler arkadaşlar. Boyun noktasında alım yaparsın ve sağ omuzun alt kısmına stop koyarsın diye. Ve bu coin'in sağ omuzun alt kısmına hani kırdıktan sonra hiç inmediğini görüyoruz. Ondan sonra da hedefine ulaşmış zaten. Yani burada alıp da mesela altına %1 stop koymak yerine hani %20 stopu göze alacaksın abi, teknik istiyorsan eğer. Hop burada da sana %40'lık yani 2'ye 1'lik bir ödül oranı sağlayacak. Tamam işte hani teknik budur. %5 stop yani gerçi herkesin kendi risk yönetimi farklıdır ama hani teknik olarak formasyonun bozulması için sağ omuzun altına inmesi gerekiyor. İnmemiş. O yüzden sıkıntı yok. Mesela Bitcoin'de sağ omuzun altına inmiştik. Formasyonumuz bozulmuştu.
Şimdi şu anlık diyecek hiçbir şeyim yok. Şu yeşil kutu hala ona bir direnç. Üstüne kalamamış maalesef. Altındaki noktalarda şu kırmızı çizgim. Şu omuz baş omuzu silelim. Şu kırmızı çizgim ona destek. Onun altına zaten çizdiğim kırmızı çizgiler yine destek noktası olarak gözümüze çarpıyor. Burada da bir yükselen kanalı var. Yükselen kanalın içinde olduğu sürece de stop olmaya da bilirsin. Hani şu kırılımda aldıysan açıkçası. Geçelim LRC'ye, son iki coin'imiz sanırım. Benim de susadık vallahi. Şimdi LRC, bu LRC'de şimdi Türkmen abi sen mi sormuştun? Aynen. <clears throat> Türkmen abi böyle büyük resimde baktığımda şu beyaz çizgi ona acayip hani uzun dönemler buna bir direnç olmuş. Hani farkındaysan kaç kere denemeyi yani geçmeyi denemiş. Bir kere geçmiş, çat diye kafasına vurmuşlar zaten. Bu beyaz çizgi onun için önemli bir direnç açıkçası. Onu söyleyeyim en başta. Ondan sonra kısadaki durumuna geleyim. Burada kısada bir omuz baş omuz oluşturuyor sanki. Farkındaysan omuz baş omuz olarak. Bu sarı kısımdan kırılım gelince alım yapabilirsin riski seviyorsan. Ama hani abi ben risk sevmiyorum, şu beyaz çizgiyi kırsın öyle alalım diyorsan okey, bu beyaz çizgiyi kırdıktan sonra alırsın. Hatta hiç risk istemiyorsan da şu kırmızı çizginin üstünde alırsın diyeceğim ama hani oradan da zaten yani buradan kırmızı çizgiye %30 var zaten. Yani en iyisi şu beyaz çizginin üstünde kapanış yaptığında alım yapabilmek bence bana göre. Şu omuz baş omuzunda zaten hedefi nereye götürüyor kendisini bakalım. Yani buralara eski zirve, yani bir önceki zirvesine götürüyor yine. Bu da bu şekildeydi. Bakalım XM. XM belalımız. XM'de ben çok güzel yükselişler bekliyorum bu arada. Logaritmayı kapatayım. 35 de olmuş maşallah. Hacim de giriyor yavaştan. XM'de bu arada çok güzel yükselişler bekliyorum. Şu anda hani alım yapılacak nokta mı? Bana göre öyle. Çünkü şu yükselen kanalını bir sileyim. Arkadaşlar şu kırmızı çizgim farkındaysanız sadece şu iki kısmı almadım. Şuradaki fake out'u da almadım. Daha fazla temaslı olduğu için bu kırmızı çizgiyi kırdı bugün. Gördüğünüz gibi kırmış yani, hatta uçuyor yani. Şuradan alsan %2 kârdaydın ki hala uçuyor gibi bir şeyler, hani bunda herhalde bir şeyler oluyor farkında. Ha, canlı canlı pump yiyor mesela. Bunu tam buradan alabilirsen çok tatlı olur. Yükselişine başlar diye düşünüyorum. Evet, bugünlük de videomuz bu kadardı. Belki ben bile videodan sonra alım yaparım açıkçası. Videomuz da bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Telegram grubumuza katılmayı unutmayın. Coinlerinizi oradan analiz ediyoruz arkadaşlar. Ben bunu söyleyene kadar coin zaten pump yedi arkadaşlar. Bu ne? Kendinize çok iyi bakın. Ben hemen şurada canlı canlı alım yapayım sizlerin gözünüzün önünde. Görüşmek üzere.